Şarkı harflerle dans et, ritimle kay. Her kelime yanar, mikrofonda olay. Kalbim tempo tutar, cümlem ateşle dolar. Sahne benim sözüm, fırtına kadar. A'dan Z'ye akıyor flow, alfabem ateş, her harfim bir yıldız. Gökte parlayan bir ses, kelimelerim koşar, cümleler press play. Ruhumun sesi bu, durulamaz beat. Ka- kalemim mermi, defterim zırh. Kelimem kurşun, ritmim, ritmim sır. Her satır bir adım hayalin yolunda. Yazdığım satırda evren solukta. Şarkı harflerle dans et, ritimle kay. Her kelime yanar, mikrofonda olay. Kalbim tempo tutar, cümlem ateşle dolar. Sahne benim sözüm, fırtına kadar. R harfi döner hayatın içinde. Alev alev sesim duvarın dibinde. Nokta virgül bile groove ve girer. Benim flow'um cümleleri belirir. Bir kelimeyle kurarım dünya söz sanat değil bu benim rüya. Harflerim dans eder, noktalarla yarışır. Bu sahne yanar, dilim ateş taşır.